Alo, iyi geceler.
İyi geceler.
Buyurun efendim, sizi tanıyalım.
Ben Aydın'dan 24 yıllık bir adet Fatma Gül.
Fatma Gül Hanım, niçin aradınız bizi? Sakin ol lütfen, susar mısınız?
Eşime çatmak için aramıştım.
Tam Zeki. Tam Zeki.
Tamam Fatma Gül Hanım.
Efendim?
Eşiniz kaç yaşında?
29.
Uyuyor şu anda derin derin.
Aşırı derecede uyuyor, horluyor ayrıca.
Kaçta yattı?
12.
12'de. Peki kendisini şöyle dürtüklüyorsunuz. İsmi neydi?
Durmuş Ali.
Ha şöyle Durmuş, Durmuş, hadi geldik diyorsunuz. Sanki otobüste bir yere varmışsınız gibi.
Tamam.
Hazır mısınız?
Hoparlörü kapatayım mı?
Hoparlörü kapatın, az önce de söyledim efendim.
Tamam. Bir saniye. Kestim.
Dürtüyorsunuz, telefon alabildiğine yakın tutun. Durmuş, Durmuş, hadi geldik iniyoruz deyin.
Tamam.
Çabuk olalım.
Durmuş. Durmuş. Hadi geldik iniyoruz.
Hı?
Durmuş. Hadi geldik iniyoruz. Hadi kalk.
Tamam Fatma kalktım ben zaten.
Hadi ineceğiz ama.
Tamam ineceğiz. İneceğiz ama
Tamam hadi iniyoruz ama.
Yani
Ne?
Tamam 5 dakika sonra geliyoruz de.
Peki.
He.
Söyleyeyim ne diyeyim daha?
Tamam tamam. Ne? Çıkın dışarı.
Oh.
Aa, çok iyi. Tamam geliyoruz dedi değil mi?
Evet indik tamam dedi.
Bu çok işe yarar biliyor musun? Uyuyan birkaç arkadaşıma biz daha yaptık bunu.
Tamam iniyorum dedi.
Tabii. Tamam 5 dakika daha şöyle. Evet.
Horluyordu bir de. Horlamayı da kesti.
Şura susar mısınız?
Kızlar, ben konuşmuyorum, kızlar konuş. Lütfen, lütfen kızlar.
O zaman sakin bir yere geç. Tuvalete geç, kapıyı kilitle, bir şey yap.
Tam Zeki.
Tekrar gidiyorsunuz. Durmuş. Hadi geldik hadi.
Tamam.
Yaklaştırın yalnız telefonu kocanıza.
Durmuş. Geldik hadi. Durmuş. Durmuş. Geldik ama hadi. Durmuş.
Bağırma bağırma.
Hadi. Durmuş geldik ama. Durmuş. Geldik.
Şura susun şura.
Ama biz konuşmuyoruz ki ya.
Sallıyor Zeki. Zeki.
Evet.
Kafasını sallıyor.
Tam uyandırın geldik. Farz edin ki otobüstesiniz.
Tamam. Durmuş. Otobüs durdu bak gidiyor ama şimdi ineceğiz aşağıya hadi.
Hayır.
Durmuş.
Ha, sadece geldik diyorsunuz hanımefendi.
Durmuş geldik. Durmuş. Durmuş. Geldik hadi ama.
Dövecek ya.
Zeki yok tık yok uyudu yine.
Şura'ya güle güle diyoruz. Siz de devam ediyoruz. Şuralar çok gürültü yapıyor çünkü. Şimdi efendim bir dışarı çıkın.
Tamam.
Bakın kendisini dürtüyorsunuz. Telefonda ağzına yakın tutun kocanızın, tamam mı?
Tamam.
Sallıyorsunuz, sallıyorsunuz omuzdan. Durmuş hadi geldik. Bunun dışında söyleyecek hiçbir şeyiniz yok. Otobüs motobüs demiyorsunuz, tamam mı?
Sürekli Durmuş geldik.
Durmuş hadi geldik, hadi iniyoruz. Bu kadar.
Tamam.
Hadi. Biraz daha sakin ama bağırmadan.
Tamam. Durmuş.
Heh.
Durmuş.
Hadi gel.
Geldik. Durmuş geldik iniyoruz. Durmuş. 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 Hadi geldik iniyoruz. Durmuş. Hadi geldik iniyoruz. Durmuş. Geldik ama iniyoruz hadi. Durmuş. Zeki yorganı tepesine çekiyor.
Tamam şimdi çıkın.
Evet.
Şimdi şunu yapıyoruz efendim. Siz genelde bu saatte birlikte uyumaz mısınız?
Ya birlikte uyuruz da Zeki yanında yatılacak gibi değil.
Tamam peki şunu yapalım şimdi. Durmuş yanına Durmuş hadi kalk kıyamet kopuyor diyeyim, bakalım ne yapacak. Evet. Durmuş koş koş kıyamet kopuyor diye bakalım ne yapacak, çabuk.
Tamam. Şimdi
Telaşlama telaşla girdin içeri, farz et 21 Aralık'ta Mayaların dediği oluyor.
kıyamet kopuyor. O zaman ben bağırarak gidiyorum içeriye.
Evet koş koş. Tamam bağırarak çığlık çığlığa gir içeri. Son 2 3 4.
Durmuş! Durmuş kalk! Kalk kıyamet kopuyor kalk! Durmuş kalk kıyamet kopuyor. Kalk hadi ama çıkacağız bak. Ev tepemize göçecek kalk! Durmuş! Ya dünya yansa umurumda değil.
Bayağı durmuş bu ya.
Zaten kıyamet kopuyor kalksana. Zeki.
Hanımefendi sizin kocanız durmuş. Sizin kocanız bayağı durmuş yani. Hakikaten ismiyle müsemma yani.
Ya ben de o yüzden diyorum ya işten geliyor yatıyor bir daha da kalkmak bilmiyor.
Ha, 21 Aralık olsa Mayaların dediği çıksa yandık yani.
Ya umurumda değil yani ben yanında ölsem hiç umuruna koymaz.
Peki. Peki umruna koymaz diye bir ifade yok efendim yani.
Pardon o zaman umursamaz.
Ha bravo, gerçekten kısa sürede buldunuz. Tebrik ediyorum sizi yani. Peki evde elektrikli süpürge var mı efendim?
Var.
Yalnız yanında yatılacak gibi değil dediniz kocanız için. Neden yani? Neden kokmuş halı muamelesi yapıyorsunuz kocanıza?
Şimdi, hayır o şekilde değil Zeki. Şimdi dişlerini birbirine sürtüyor.
Hı hı.
Bir de aşırı derecede horluyor.
Anladım efendim. Genelde ayrı mı uyursunuz kendisinden?
Üstüne üstlük bir de... Hayır ayrı uyumayız ama bugün bir de soğan yedi yani.
Anladım efendim. Peki. Elektrikli süpürgeyi alın efendim.
Tamam. Bir saniye.
Bakalım Durmuş nereye kadar uyanmıyor? Fişi takıp yatak odasını süpürür müsünüz?
Ne oldu?
Evet.
Zeki çocuk da kalktı bir saniye.
Çocuğu süpürgenin içine koyun efendim. Torbayı kapatın.
Götürüyorum Zeki.
Evet. Çalıştırın elektrik süpürgeyi.
Cemre bir dakika kızım, bir şey yok.
Yalnız efendim kocanız üstteki yorganı falan da süpürün olur mu? Yani bir emsin onu vakumuyla.
Hı hı. Ben şu anda bardağı kırdım, temizliyorum zaten.
Lütfen buyurun, yatak odası yalnız. Yorganı falan da süpürün. Kocanızın pijamasını da gerekirse vakumlattırın süpürgeye.
Tamam.
Buyurun. 10 Kasım'lardaki okullardan gelen siren sesi değil mi bu?
Kaçın melek bunlar geliyor.
Buna da uyanmazsa Durmuş ne diyeyim ya? Bak o ses.
Millet parmaklarını sallanıyor. Hayatta uyanmaz ona.
Tamam, teslim oluyoruz. Ne yapıyor? Durmuş ne yaptı?
Yatıyor. Tepkisi bile yok.
Üzerindeki yorganı temizlemeye çalıştınız mı?
Evet çektim, hatta pijamasını da çektirdim. Umuruna bile koymuyor. Ayağını sılıyor.
Hanımefendi umruna koymuyorum diye bir şey olmaz.
Pardon Zeki. Ya umursamıyor. Adam arkasını döndü yatıyor uyuyor resmen.
<laughs> Umruna koymuyor yani. Ben senin var ya ben senin umruna yani umruna umursamıyordur efendim bu.
Ya. Umursamıyor.
Ha bravo efendim, evet.
Pardon.
Yani beni umruna koymuyor ifadesi yanlış efendim.
Teşekkür ederim.
Beni umursamıyor ya da ben onun umrunda değilim.
Ya adam dünya...
Eğer umuru illa kullanacaksanız budur.
Şöyle söyleyeyim. Adam benimle ilgisini alakasını kesmiş.
Anladım. Bayağı kesmiş efendim, bayağı kesmiş. Peki şöyle bir deneyelim efendim. Durmuş kalk doğuruyorum der misiniz? Telaşı içeri girin. Bir de onu deneyelim. Evet. Evet, Durmuş'a ne desin efendim? Önerisi olan varsa 2536'dan, zekirdek.com'dan, e-mail adresimizden, Twitter'dan, Facebook'tan bize ulaşsın, evet.
Şunu yerine de kaldırayım.
Doğum sancılarınız tutmuş. Durmuş kalk doğuruyorum.
Zeki adam benim hamile olmadığımı bilmiyor mu?
Olsun, o rüyada belki efendim o şokla birlikte yani her şeyi deneyeceğiz.
Tamam.
Telaşa girin.
Hemen giriyorum bir saniye. Durmuş. Ah yetiş. Durmuş yetiş.
Doğruyorum.
Ya bebek geliyor kalk. Durmuş doğuruyorum bak. Aha. Durmuş. Ya kalk arabayı hazırla gidelim hadi ne olur bak bebek geliyor çocuk geliyor hadi. Ya üçüncüyü doğuruyorum kalk be adam.
Tamam çıkın. Evet peki. Kapıyı kapatın efendim.
Kapattım.
Şimdi alternatif ifadelere geçiyoruz. Senin var mı söyleyeceğin bir şey? Durmuş'a şunu desin.
Ben de durdum şu anda.
Evet. Peki hemen kapıyı telaşla açıyorsunuz. Durmuş koş federaller diye.
Efendim.
Durmuş koş federaller diye içeri giriyorsunuz. Ya Durmuş eyvah federaller peşimizde diye içeri girin. Evet.
Tamam.
Polis de bile girse olmaz.
Evet.
Polis gelmez de birazdan ev sahibim gelir zaten.
Tamam evet.
Durmuş kalk. Sen hala peşimizde kalk.
Yok hanımefendi bu nasıl adam lök gibi yatıyor ya.
Ya kımıldamıyor bile artık.
Peki telefon hoparlör açılıyor mu?
Evet açılıyor.
Tamam hoparlör açıp Durmuş'un kulağının dibine koyar mısınız telefonu? Kocanız küfürbaz mıdır?
Küfretmez. Yani bilemem.
Tamam peki koyun telefonu kulağına çok yakın bir yere, hoparlör açın, siz çıkın dışarı.
Tamam bir saniye.
Ben uyandıracağım yani.
Koydum.
Oho paşam. Durmuş. Durmuş. Durmuş.
Düşünüyorum ya. Ne ya?
Bu bir alarm sesidir. Günaydın. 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 Durmuş Bey. Durmuş Bey günaydın. Bu bir otomatik alarm sesidir. Uyandıysanız lütfen telefonun iki tuşuna basın. Günaydın. Bu bir otomatik alarmdır. Beni duyuyorsanız lütfen ikiye basın. Uyandınız mı? Durmuş Bey. Günaydın. Uyandıysanız lütfen ikiye basın. Bir kere yeter.
Abi telefon çok uyandım bak. İkiye bastım.
Alo. Alo.
Efendim ben uyandırmayı başardım biraz. Ama kocanızın alarmla iletişimi müthiş. Al böyle al ikiye bastı balta kapat.
Ne oldu, ne diyor Zeki?
Müthiş müthiş. Kocanız uyku esnasında ne yaptığını bilmiyor efendim.
Evet bilmiyor.
Evet yani resmen alarmla konuştu efendim. Yani adam durmuştu, ben çalıştırdım, öyle söyleyeyim yani.
Zeki bir de Zeki yani yatakta bunun tuhaf tuhaf hareketleri var. Zaten birdenbire kalkıyor, oturuyor, dua okumaya başlıyor, bir şeyler yapıyor.
Olsun, itikatlı insan demek ki efendim, olur peki.
Ay <laughs> alakası yoktur aslında da.
Evet. Peki. <laughs> Şimdi telefonu size verip ne dedi? Yataktan kalkıp size mi getirdi?
Yok ben içeriye girdim. Fatma Gül uyandım, alarm kapat al telefonu dedi.
Evet. Peki tekrar telefonu koyun efendim.
Hoparlör açayım ne?
Lütfen ama çok kulağına yakın bir yere koyun, tamam mı?
Tamam çıkayım mı bekleyeyim mi Zeki?
Yok, siz de yanında yatıyormuş gibi yapın. Sanki onun yanında hani siz de uyuma pozisyonuna geçmişsiniz gibi.
Tamam bir saniye. Tamam.
Tamam. Durmuş'un nefesini duymak istiyorum.
Tamam.
Evet. Günaydın. Durmuş Bey. Günaydın. Bu bir otomatik alarm sesidir. Beni duyuyorsanız alarmı kapatmak için 2'ye basın. Günaydın, günaydın, günaydın. 2'ye basmadığınız sürece çıldırma sesi kulağınızda olacaktır. Tamam mı? Tamam mı? Durmuş. Durmuş'un karısı, gülmeyin. Günaydın, günaydın, günaydın. Bu bir otomatik alarm sesidir. Durmuş Bey, alarmın sesini duyduysanız lütfen 2'ye basınız.
Durmuş. Lütfen alarmı susturmak için 2'ye basın.
Durmuş, alarmını kapatır mısın?
Günaydın. Günaydın. Lütfen alarmı kapatmak için 2'ye basın. Lütfen alarmı kapatmak için 2'ye basın. Teşekkür ederiz Durmuş Bey. İyi geceler. Vallahi müthiş oldu. Ben uykuda ne yaptığını bilmeden bu kadar ne yaptığını bilen bir kişi ilk kez denk geliyorum burada. Ha?
Ben de şoktayım ya, adam uyanmadı ya.
Uyanmadı olur mu? Uyandı, tuşa bastı yani. Bayağı ikiye bastı.
Abi hiç tepki yok yani. Hiçbir şey yok ya.
Uykuyu bu kadar seven, uykunun içinde bu kadar duran.
Kıyamet koptu.
Gerçekten çok tatlıydı ya Durmuş.